Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bozbük'te Apollonium yani Club La Costa sitesindeyiz. Burası nedir? Burası 5 yıldızlı otel konseptinde bir site arkadaşlar. Herkesin kendine ait evi var, dairesi var. Yazları isterseniz kiraya da veriyorsunuz. 5 yıldızlı 5 yıldızlı konseptli bir site burası arkadaşlar. Burası denize sıfır. Yani buradan zaten drone ile göreceksiniz. Biraz sonra sahile ineceğiz. Oradan da tekrar konuşacağız. Restorantımız var. Kafemiz var. Beach'imiz var. Yani özel sahilimiz var. Güvenliğimiz 7/24, izinsiz hiç kimse içeri girip çıkamıyor. Artı burayı örnek vereyim, aldığınız zaman hani bir ay tatile geldiniz veyahut da 10 gün geldiniz. Kalan günlerde full bir şekilde kiraya verebiliyorlar. Çünkü o desteği veren bir firma var zaten burada, ayrıyetten kiralıkla ilgileniyor ve çok da güzel getirisi var buranın. Burası gerçekten muazzam bir şey. 2+1 açık mutfaklı, 2 tane banyolu, ön tarafında ayrıyetten havuzlu, yani jacuzzi havuzlu var. Kendine ait bir bahçesi de var, balkonu var. Bar da var yani. Bayağı bir güzel. Fiyatımız nedir? 160 bin euro arkadaşlar burası. 160 bin euro. Ufacık da olsa bir pazarlığımız var. Eşyalıdır. İçeri doğru girmeye başlayalım mı? Girelim. İçeri girdiğimizde önce salona bakalım değil mi? Önce salona girelim. Burası salonumuz arkadaşlar. Salon ve mutfak. Bu şekilde dolaplar tasarlanmış. Mutfağımız bu şekilde. Gerçekten çok güzel, çok kullanışlı bir yer. Ne dedik? Mutfağımız gerçekten çok güzel, kullanışlı. Burası bizim salonumuz. Televizyonumuz var. Tabii ki bunlar eşyalı bir şekilde satılıktır arkadaşlar.
Denize ne dedik? Denize sıfır. Yani 50 metre var yok bile. Denize mesafemiz 50 metre ya var ya da yok bile. İki tane banyolu arkadaşlar. Kliması var, eşyası var. Bütün gördüğünüz şekilde bütün eşyalı olarak satılıktır. Eşyalar hepsi kalıyor arkadaşlar. Burası birinci banyomuz. Burası birinci banyomuz. Gayet güzel. Burada işte kıyafet falan asmak için şöyle kapıyı da kapatalım. Şurada bir yatak odamız var. Mis gibi kokuyor. Burada geniş güzelce bir yatak odamız var. Hani fark ettiysen otel konseptinde burada olmadığınız zaman kesinlikle kira desteği veriyorlar. Hani sizin için kiraya veriliyor arkadaşlar. Burası da bir yine gömme dolabımız. Bu şekilde değerlendiriliyor. Burası ebeveyn banyolu yatak odamız. Bu şekilde banyosu, bunun sıfırlanmış, bu yenilenmiş banyosu. Şu şekilde tam olarak gördünüz. Burada ayrıca bir tane daha yatak odamız var. Yine dolaplarımız falan hepsi mevcut. Ütümüz, ütü masamız, yani her şeyimiz var. Bu odada bile hani bir tane televizyonumuz mevcut. Burada günlük kiraya veriyorlar. Günlüğünü yaklaşık 4000-5000 liradan kiraya veriyorlar. Günlüğünü. Ve 3 ay 4 ay burası full. Hiç boş kalmıyor. Burası terasımız. Şimdi buradan da terasımıza doğru çıkalım. Burası 2+1 açık mutfaklı ve eşyalı bir yer arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Yani buraya geldiğiniz zaman dışarıda bizim zaten tabelamız da var. Oradan da ulaşabilirsiniz. Biz bunu YouTube kanalımıza da yükleyeceğiz. Sahibinden.com'da, hepsi emlakta. Bunları da paylaşacağız arkadaşlar. Şöyle bir terasımız da var. Şu terasımıza çıktığımız zaman bu bahçe alanımız tamamıyla buraya ait. Bu şekilde bir de jacuzzi yaptırmış kendine özel. Yani yazın buraya geldiğiniz zaman burada havuz, jacuzzi dediğimiz keyifli burada hayatınızı hani gerçekten çok güzel, keyifli geçirebilirsiniz. Saatinizi geçirebilirsiniz. Bu bahçe alanı, gördüğümüz bahçe alanı tamamıyla bu daireye ait. Şuraya kadar, buradan oraya kadar komple bu daireye ait. Önümüzde zaten ayrıca hemen havuz var. Site çok güzel, çok kullanışlı, gerçekten mükemmel kullanışlı. Birçok bölgede havuzlar var, çocuk havuzları var, parklar var, işte hamamı var. Yani çok çok artıları var arkadaşlar. Site yaklaşık bir 250 daireden oluşan, hatta daha fazla, yani 250 daireden oluşan daha fazla. Bunun hemen aşağısında sahilimiz var. Oradan direkt restoran var, kafe var, oradan beach'i var, oradan girebiliyorsunuz. Burada bu şekilde hizmet veriyor. Marketi var içeride. Ondan sonra güvenliği var, 7/24 güvenliği var. Evinizin temizliği için zaten burada personel ayrıyetten var. Size o desteği de veriyor size. Yani çok çok artılarımız var. Çok çok artılarımız var. Tabii ki bunlar iskanlıdır. Şimdi iskanı söylemeye bile gerek yoktur. Çünkü çok güzel konseptli bir Site olduğu için zaten drone'da da göreceksiniz. Drone zaten sitenin üzerinde bayağı bir gezdi, dolaştı. Sahili de gösterdik size. İsterseniz bir de sahile de bakalım mı? Buraya kapatıp bir de sahilde devam edelim, değil mi? Dedik, sahili de tanıtmaya başlayacağız arkadaşlar. Sahile geldik. Burası Apollonium dedik. Apollonium'un sahili. Burada gerçekten çok güzel konseptli bir site tanıttık size. Tanıtmaya devam ediyoruz. Dairemizi gördünüz zaten. Burası da sahili, yani beach'i. Burada şu anda rüzgar olduğu için kusura bakmayın, çok belki sesimiz net olarak gelmez. Burası ayrıca su parkı, işte çocuk parkı alanları falan, restorantı, kafesi, resepsiyonu, barı, bunların hepsi burada mevcut arkadaşlar. Yani bunların hepsi sitenin içinde. Yani aidatımız ne söylemiş miydik? Aidatı söylememiştik değil mi? Aidatımız yıllık 60.000 TL arkadaşlar. 60.000 TL yaklaşık işte 1800 Euro'ya denk geliyor. İşte yani daireyi hani istediğiniz şekilde kiraya verebiliyorsunuz. Zaten buradaki firma var. Bu firma ile sözleşme yapıyorsunuz. Onlar sizin yerinize, dairenize bakıyor, kiraya veriyor, temizliyor, hazırlıyor. Siz geldiğiniz zaman da daireniz hazır bir şekilde, temiz bir şekilde gelip tatilinizi yapıyorsunuz. Tatiliniz bittikten sonra aynı şekilde temizlenip tekrardan kiraya vermeye devam ediyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir yer. Hani beğendiğim yerlerden bir tanesi de bu birinci sırada. Bozbük'te denize sıfır olan bir yer. Tanıttığımız yer şurası zaten. Aramızda yol var. Yoldan o tarafı zaten daire, bu tarafı restorantı, barı, beach'i, işte çocuk park alanları, bu alan gördüğünüz alan tamamı hepsi site ait arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir yer. Size güzel yerleri tanıtmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Bildirim zillerini açın arkadaşlar. Size güzel güzel yerler paylaşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.